Bir tanesini söyleyeyim. Siz yemin etmişsiniz mesela, yemin. Vallahi billahi daha senin dükkanına girmeyeceğim. Bu şekilde bir söz nedir? Yemindir. Vallahi dedin mi? Allah'a yemin ederim ki daha senin dükkanına girmeyeceğim dedin. İşte bu yemin. Vallahi kelimesi geçiyorsa yemindir. Başka türlü zaten kelime makbul değil. Namusum üzerine yemin ederim ki dükkanına girmeyeceğim. Vallahi yemin değildir. Gevezeliktir bu kelime. Allah'ın ismi geçmeyen yerde namus olur mu? Ne namusu? Vallahi kelimesinden başka yemin olmaz. Açın kitapları okuyun. Onun için böyle yemin ettiniz, sonra da o yemininizi bozdunuz. Vallahi dükkanına gelmeyeceğim dedin, sonra gittin girdin. Ne oldu şimdi? Yeminini bozdun. Hemen sana ceza lazım. Kur'an-ı Kerim diyor ki, böyle yeminini bozan bir Müslüman, 10 tane fakiri sabahlı akşamlı karınlarını doyurmakla cezalandırılır diyor. 10 tane fakir. Doyuracaksın. Bak ortada fakir var. Hangi meseleyi kaldırırsan altından fakirin kalkındırılması bakıyor. Mesela